Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yavru muhabbet kuşlarımızın oynamasını çektim size. Görsel şölen olsun diye. Bu kuşlarımızın son videosu. Maalesef annesini ve 3 kardeşini sattım. Şu anda sadece 2 tane kuşumuz var. Bazı nedenlerden dolayı. Ama sizi videosuz bırakmayacağım. Bu videoda onları güzel hatırlamak için çektim. Evet, oyun oynuyorlar. Bu evde son oyunları, artık yeni sahiplerinin evinde oynayacaklar ve maalesef onları bir daha göremeyeceğim. Şu anda hayatımda bunları son görüşüm olacak. Benim için zor ama mecburum. İleriki zamanlarda kırmızı gözlü bütün dişimize güzel jumbo bir erkek alıp onunla eşleyeceğim ve onun yavrularını almak istiyorum. Güzel bir video yapabiliriz öyle. Hepsini sizlere göstereceğim. Ama bugün son videoları çok üzgünüm maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Bu kadar çok kuşa küçük bir evde tek başına bakmak kolay değil. İleride kendi yerimi açmaya başarabilirsem, eğer kendi evime çıkabilirsem onlara güzel bir oda hazırlayıp bir sürü muhabbet kuşu yetiştirmeyi düşünüyorum. Ve ayrıca tavşan, hamster, su kaplumbağası, akvaryum hepsini yapmak istiyorum. İnşallah Allah bunları yapmayı nasip eder. Evet, bugünkü videomuz böyle görsel amaçlı olsun. Diğer videolarımı da izlerseniz, kanalımın etkileşimini arttırırsanız çok mutlu olurum. Evet, YouTube'da yeniyim. Ama şu an güzel gidiyorum. Videolarım izleniyor. Ama abone sayım az. Abone sayımı tamamlamam gerekiyor. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni keşfete atarlar ve daha çok insan görür. Bunları yaparsanız bana iyilik yapmış olursunuz. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, şu an yavrularımız koşuşturuyorlar, uçuyorlar. İnşallah gittikleri yerde daha mutlu olurlar. Evet, bugün akşamüstü teslim edeceğim. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.